Son günlerde Sayın Adnan Oktar Bey'e yapılan iftiralar iyice haddini aştı, çirkefleşti. Ben kendisini defalarca ziyaret ettim. Adnan Bey o kadar merhametli, şefkatli, nazik, kibar bir beyefendi ki görmek lazım. Ağzıma almaya bile utanç duyduğum öyle küçük kız çocukları falan, böyle bir ahlaksızlık asla söz konusu değil. Hadi bir grubu bırakıyorum da beni asıl şaşırtan, yıllardan beri vatanına milletine düşkünlüğüne inandığım, doğru haberciliğine güvendiğim, yıllarca köşe yazılarını okuduğum yazarlar, medya kanallar, size ne oldu ya? Sizden hiç böyle bir şey ummadım. Çok şaşırdım. Gerçekten hayretler içindeyim ve sizin yerinize utanç duyuyorum. Koca koca insanlarsınız. Eğer dediğiniz gibi Allah'ın adaletinden korkan Müslümanlarsanız tövbe edin, kendinize gelin. Kendinizi Allah'ın huzurunda durduğunuzu ve ona hesap verdiğinizi bir düşünün, gözünüzün önüne getirin. Çünkü bir gün ol- olacak. Buna inanıyoruz elhamdülillah. Müslümanlar birbirini uyarır. Ben de sizi bir Müslüman olarak uyarıyorum. O kapı, kapılmayın o sele. İş işten geçmeden kurtarın kendinizi. Daha ortada bir gözaltı var sadece. Bir mahkeme yok, bir suç yok, suç unsuru yok, ispat yok. Sadece gözaltı. Herkes yanlış yere suçsuz olarak iftiraya uğrayabilir, gözaltına alınabilir. Bu o insanın suçlu olduğu anlamına gelmez. Bir bekleyin bakalım ya. Bekleyin. Tövbe edin. Pişmanlık duyun. Özür dileyin ve düzeltin haberlerinizi. Lütfen Allah aşkına.